Arkadaşlar günaydın. Bu Walken'ın yapacağı kutu satışıyla ilgili bir değerlendirme yapmak istedim de. Özellikle benim gibi hesabında birden çok elemanı olan arkadaşlar için bir fikir geldi aklıma. Ben yapacağım, yani yapmayı düşünüyorum. Belki siz de düşünebilirsiniz diye göstermek istedim. Şimdi bende mesela böyle 4 tane eleman var. Şimdi şöyle düşündüm. Bu elemanları satsam, sonra da şuradaki çekilişten tekrar almaya çalışsam nasıl olur acaba diye. Şimdi fiyatlarına baktığımız zaman en ucuz eleman 0.9 sol. Buradan bir tane eleman almak içinse 1 sol lazım. Yani şu an satsak 0.9 sola. Tabi biraz daha da az eline geçiyor kesintisiyle falan beraber. Neyse 0.9 diyelim. Burada 0.1 sol zararımız var. Buraya gelip yenisini alacağız ya, 1 sol harcayacağız. Bir tanesinde 0.10 sol zararımız var. Ama bu aldığımız basic kutudan uncommon çıkabilir. Veya süper alırsan daha iyi bir şey çıkabilir. Premium alırsan da daha iyi bir şeyler çıkabilir. Bunları düşündüğünüz zaman mesela örneğin biz bir tane 0.9'a sattık diyelim ve yeni çekilişe katıldık. Şu kutulardan büyük ihtimalle bu kutuların aynısı şeklinde, şu oranlar aynı olacağını düşünüyorum ben. Ve yeni bir yazılımla, işte programlamayla onlarla uğraşacaklarını sanmıyorum. Bu önceki yaptıkları çekilişten kaldı. Zaten bunları kaldırmadıklarından ben şüphelenmiştim. Herhalde bir daha yapacaklar diye. Çünkü bir sürü güncelleme geliyor. Bu kutular hala duruyor burada. İşe yaramadığı halde. Neyse, örneğin şimdi basic kutu aldın diyelim. %80 yine common düşecek. Yani senin sattığına benzer bir tanesi gelecek. Ama %15'te uncommon şansın var. Uncommon düşerse uncommon'ı kaçtan satabiliyoruz? Ona bir bakalım. Şuradan rarity'yi uncommon yapıyoruz. Nadirliği. 2.6. Yani ne yapmış olacağız? Bir sol yatırmış olacağız ve 2.6'lık bir elemanımız olacak. Tabi 0.90'a satmış olacağız. Oradan 0.1 zararımız var. En azından 1.5 sol karda olacağız. Uncommon çıkarsa tabi, çıkmazsa normal elemanımız çıkarsa o zaman da 0.9'a sattık. 1'e almış olduk. Küçük bir zararımız olacak. 0.1 sol. Sol şu an 40 sa 4 dolar zararımız olacak. Peki diğerlerini denersek ne olacak? Örneğin sattık bunları, 4 sol elimize geçti diyelim. Ve şuradaki elemanlardan örneğin süper alırsak veya premium alırsak ne olur?
Fiyatlarına bakalım. Daha doğrusu önce kutulardan çıkacak olanlara bir bakalım. Örneğin standart var, premium var. Standarttan alırsak Uncommon %50. Rare de çıkabilir bunda. Common oranı düştü dikkat ederseniz. Büyük ihtimalle bunda common vermeyeceğini düşünüyorum. Uncommon verebilir. %50 çünkü. O zaman bunu iki, gerçi bu bile çıksa buna 2 sol yatırıp uncommon bile düşürsek 2.60, 2 sol yatıracağız. 2.60'a bunu satabiliyoruz gibi gözüküyor. Diğeri premium olanı yaparsak burada artık common çıkma olasılığı yok. Uncommon %50 büyük bir ihtimalle çıkabilir ama rare çıkma olasılığı da bayağı yüksek. Rare'in fiyatı neymiş? Diyelim 4 solluk aldık ve rare çıktı. Pardon, epic de var tabi. 5.2. Yani rare çıkarsa yine kârdayız. Yani zarar etme olasılığımız düşük gibi gözüküyor. Tabi kutulardan ne çıkacağını bilemeyiz. Bu burada Basic, Super ve Premium demiş. Şuradaki kutuların eski ismi bunlar. Basic, Standart ve Premium'du. Büyük ihtimal şu standartı Super diye değiştirecekler. Aynı kutuları sunacaklardır diye düşünüyorum. Oranlarıyla ilgili de çok detaylı bir açıklama yapmamışlar. Büyük ihtimalle bu oranlar geçerli olacak. Bunu bir düşünebilirsiniz. Şimdi ayın daha bugün 23'ü mü 4'ü mü? 24 Temmuz. Ayın 27'sine 3 gün var. Bu arada bu fiyatları bir izlemek lazım. Mesela örneğin eğer bu eleman fiyatları, taban fiyatı bir solun üzerine çıkarsa ben bunu kesin yapacağım. Ama şöyle olursa 0.80 0.70'lere doğru düşerse o zaman 0.70'e satıp bir sola almaya gerek yok. Çünkü uncommon common çıkabilir. Bu şekilde bu fiyatlar olduğu sürece ben bu riski göze alacağım. 0.10 sol en kötü kaybımız olur. Veya ne olur? Sattık şimdi bunu 0.9'dan. Çıkmadı bize kutu diyelim. 0.9 solumuz elimizde duruyor. Geldik almaya çalışıyoruz ve fiyatlar yükselmiş. 1.20 sol olmuş mesela. Sanmıyorum ama en fazla riskler bunlar. Kutunun çıkmama olasılığı. Veya şöyle yaparsın. Diyelim kutu sana hiç çıkmadı. Beklemede kalırsın. Fiyatları izlersin. Veya o an fiyat düştüyse alırsın. Bu şekilde Bir yöntem ben izleyeceğim. Size de yapın diyemem ama çünkü dediğim gibi küçük de olsa az da olsa zararlar var. Lan 0.10 solun lafı mı olur demeyin. Çünkü biliyorum yüksek hacimli takipçiler de var. 100 bin dolarlık işlem soran da var. 100 liralık işlem için soru soran da var. Bunlar yorumlardan ve maillerden geldiği için biliyorum. Tabii ben öyle danışmanlık falan yapmıyorum da adam işte samimi görmüş beni, soruyor işte 100 bin dolarım var, işte şunu mu alayım bunu mu alayım falan. O yüzden rakamları küçümsemeyin. Sadece ben olayın mantığını anlatıyorum. Ben de mesela 2-3 tane telefon var. Hepsine ayrı ayrı hesaplar açmıştım. Eleman sıkıntısı yok. Uygulama sıkıntısı da yok. Şartları 5 gündür kullanılıyor olmak. Level 2'nin üzerinde elemanı olmak. Bunları sağlayan hesaplardan işte atıyorum 3 tane çekilişe katılabilirsin. Birisinde istersen premium alırsın. Birisinde basic alırsın. Birisinde süper alabilirsin. Şu basic, süper ve premium item dedikleri o şapka, şort, cartçurt, ona da katılmanızı tavsiye ederim. Çünkü onların hem fiyatı az hem de yarışmalarda çok iş görüyorlar. Dikkat etmişsinizdir, o şapkalı dayılar falan geldiği zaman yarışmanın puanlarını süpürüp gidiyorlar. Saati var kimisinin, terlik merlik, biliyorsunuz onları. Fiyatlar da ucuz. Dostlar, bunu bir anlatayım dedim size. Yapıp yapmamak size kalmış. Ayın 27'si geldiği zaman belki şartlar değişir. Takip edin. Kafanıza göre böyle yani bu böyle dediydi biz de böyle yapalım demeyin. Belki ben de o zaman bir video daha çekerim. O zaman bakarsınız taban fiyatı düşmüş olur. Walken değer kazanmış olur. Şartlar değişir. Çünkü uygulamada sürekli işte açıklamada, Telegram'da değişik duyurular yapılabiliyor. Bir de geliştirme aşamasında, beta sürümünde olduğu için yeni bir işte şartları değiştirirler yarışmayla ilgili falan. Bir şeyler olur. Bir video daha yaparız belki. Veya ben sattıysam işte sattım, şu kutu çekilişlerine katılıyorum falan gibi bir video yaparım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.